Selamün aleyküm arkadaşlar. Oya Dünyam Esma kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün yine güzel bir gösterişli çıtı pıtı bir örneğim var arkadaşlar. Örneğime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum ve beğeni yaparak destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Hemen örneğime geçmek istiyorum. Şu şekilde daha önceden şöyle netleştireyim arkadaşlar. Daha önceden zürafalarımı her zamanki gibi hazırladım arkadaşlar. Hemen güzel çıtı pıtı bir <clears throat> örneğim var. Şimdi buradan birkaç tane yaparak zürafa yaparak başlıyoruz. Şöyle dört tane zürafa yaptım. Dördüncü zürafamdan geriye dönüyorum. Şöyle geriye döndüm ve yanındaki zürafama geçiyorum. Buraya şöyle bir tane sık iğne yaptım. Şimdi üç tane sinek kanadı yapıyorum arkadaşlar. Şöyle sinek kanadını böyle bir pırpır yapıyoruz. Tepesine dönüyoruz. Tekrar aşağıya iniyoruz. Sinek kanadımız bu şekilde oluyor. Yeni öğrenenler için gösteriyorum. Şimdi iki tane daha bundan yapıyorum arkadaşlar. Şöyle üçüncü sinek kanadımı yapıyorum. Bu şekilde yaptım. Tekrar buradan aşağıya iniyorum. Yine zürafa yaparak devam ediyorum. altı yedi tane zürafa yapacağım arkadaşlar arasına.
yedi tane zürafa ara boşluk için yaptım. Şöyle sekiz tane yaptım. Hatta bir tane daha yapıyorum arkadaşlar biraz. Şimdi son yaptığım zürafama dönüyorum. Tekrar yanındakine bir zürafa yapıyorum. Şöyle. Şimdi buraya üç tane yine sinek kanadı yapıyorum arkadaşlar. İsterseniz siz ara mesafesini daha uzak, buradaki daha ve yakın sık yapabilirsiniz arkadaşlar. Kendi isteğinize göre yapabilirsiniz. Şöyle yine üç tane sinek kanadımı yaptım. Tekrar zürafama iniyorum. Buradan yine aynı şekilde devam ediyorum bu sıram arkadaşlar. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Hemen buradaki sinek kanadıma ipimi şöyle tutturayım. Ve buraya üç tane pırpır yapıyorum. Bu büyüklük yeterli olacaktır arkadaşlar.
Şöyle üç tane pırpırımı yaptım. Burada ipimi kesiyorum. Ve yine buradaki ortadakini boş bırakıp kenardakine yine ipimi tutturuyorum arkadaşlar. Buradan yine üç tane pırpırımı yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi yine ipimi burada kesiyorum arkadaşlar. Ortadakini de diğer rengimle yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bu ortadaki sinek kanadıma yine diğer renk ipimi tutturuyorum. Yine buraya üç tane pırpır yapıyorum. Şu şekilde. Evet, şimdi ipimi burada kesiyorum arkadaşlar. Şimdi diğerlerini de yapıp hemen sizlere geri dönüyorum inşallah. Evet arkadaşlar, örneğimin son hali bu şekilde. Gayet güzel çıtı pıtı bir model arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum ve beğeni yaparak destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Kanalıma abone olmak ücretsizdir bu arada. Şöyle ekran fotoğrafı almak isteyen arkadaşlarım alabilirler. Şöyle bir de soldan sağa yapanlar için tutmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle.
Ben sağdan sola doğru yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Yapanlara kolay gelsin diyorum. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hayırlı günler diliyorum.